Bir bölen olarak M S P, Abdurrahman Dilipak, Yeni Akit. on iki Mart olmuş, M N P kapatılmış, Erbakan yurt dışına gitmiş. on iki Martçılar bir kamuoyu eğilim araştırması yapmış. M N P tabanı A P'ye oy verecek, A P ve C H P arasında denge bıçak sırtı. Seçim öncesi alelacele apar topar M N P davasını düşürme kararı veriyorlar. Ama açılmış davalar var. Erbakan gelirse tutuklanır. Açılan davaların hemen ortadan kaldırılması da mümkün değil. Erbakan gelsin, yeni bir parti kursun ve onun tabanı kendi partisine oy verince Adalet Partisi'nin oyu düşsün ve sonuçta seçimi C H P kazansın. Nasıl olsa yeni kurulacak parti ancak üç beş milletvekili çıkarır. Onlar da zaten bu şartlarda radikal bir çıkış yapamazlar. Böyle düşünüyorlardı. Erbakan'ın gelmesi beklenmeden Süleyman Arif Emre'nin siyasi yasağı kaldırıldı ve M S P kuruldu. Ne oldu biliyorsunuz. M S P ilk seçimde kırk sekiz milletvekili çıkardı. Mağduriyet halkın teveccühünü M S P'ye yönlendirmişti. M S P, Nuri Demirdağ'ın Nude prensiplerini neredeyse hemen hemen aynen almıştı. Önce ahlak ve maneviyat, şahsiyetli dış politika, iktisadi bağımsızlık, milli kalkınma ve ağır sanayi hamlesi. Öze dönüş, inanç, tarih, medeniyet ve gelenek temelinde yeniden Büyük Türkiye'nin inşası için manevi bir fetih hareketi başlatılıyordu. Seçim sonucunda öyle bir tablo ortaya çıktı ki tek başına ne C H P ne de A P iktidar olamıyordu. M S P anahtar parti oldu. Demirel'e göre ne C H P M S P ile koalisyon yapabilirdi ne de M S P C H P ile bir araya gelebilirdi. Onun için Demirel Erbakan'a birkaç icracı olmayan bakanlık vererek hükümeti kendinin kuracağını düşünüyordu. on iki Martçılarsa ne pahasına olursa olsun Demirel'in hükümeti kurmaması gerektiğini ve mutlaka C H P'nin M S P'yi yanına alarak hükümet kurması gerektiğini söylediler. Sonunda C H P M S P koalisyonu kuruldu. Ben on iki Mart'ta M N P davasında mahkum oldum ve yurt dışına kaçmak için İstanbul'a geldim ve hala buralardayım. M N P davasında ilk sonuçlanan davada benim davamdı. Zaten daha sonra hemen hemen bütün davaları düşürdüler ve benim ilk ve tek üyesi olduğum siyasi parti de M N P'dir. İlk mahkumiyetim de bu oldu ama bin dokuz yüz yetmiş dört affıyla hapse girmeden bu davadan kurtuldum. Aslında İmamoğlu'nu ve Babacan'ı anlamak için o süreç önemli bir örnek. Dışarıdan bakınca Erdoğan gibi atak, meydan okuyan, risk alan bir genel başkandan ayrılıp Babacan gibi munis, itidalli, polemikten kaçınan, hitabeti zayıf bir kişinin peşinden gidecekler, sükût-ı hayal yaşayabilirler mi? Dörtlü takrirle C H P'den ayrılıp D P'yi kuran Bayar, Menderes, Zorlu ve Polatkan örneğine de iyi bakmak gerek. Birileri Babacan'ı Menderes'e benzetiyor. Peki bu örnekte Bayar kim olacak? Zorlu ve Polatkan işçi arılardı. Menderes ekran yüzü, Bayar derin D P. Babacan AK Parti'den istifa etti. Yani geri dönüşü olmayan bir yola girdi. Şimdi sokaktaki adam Gül ve Davutoğlu'nun bu yeni oluşum konusundaki tavrını, atacakları adımı merak ediyor. AK Parti çevresi bu çıkışı bölücülük, tefrika, vahdete, milli birliğe zarar veren bir çıkış olarak gördü. Babacan çevresi AK Parti'den milletvekili transferi için bir girişimde bulunmayacaklarını söyledi.
Bunun anlamı şu, biz onları ikna etmedik, onlar kendileri geldi diyecekler. Şimdiden bir sayı vermedikleri gibi bu konuda acele de etmeyecekler. Ama AK Partililerin gözü hep birilerinin üzerinde olacak. Bakanlık pazarlığında ya da milletvekilleriyle ilişkilerde bu risk hep göz önünde bulundurulacak. Belediye başkanlıkları ve belediye meclisi üyelikleri açısından da durum bu. Şimdi ilk iş tüzük ve parti programına son şeklin verilmesi, Kurucular Kurulu isimlerinin netleştirilmesi. Kurucular Kurulu'nun kalabalık olması bekleniyor. Eski bakan ve milletvekili birçok ismin listede olacağı söyleniyor. Sanırım bu isimler on beş Temmuz'dan sonra netleşecek ve istifalar gelmeye başlayacak. Büyük şehirlerden başlayarak il ve ilçe teşkilatlarının kurulması sırasında da istifalar olacak. Yeni oluşumun ANAPvari dört eğilimi bir araya getirmesi hedefleniyor. AK Parti'nin tabanı bölünüyor denmesin diye her parti ve her çevreden isimlerin bu listelerde yer alması bekleniyor. Milletvekili ve belediye başkan ve belediye meclisi üyeleri üzerindeki çalışmalar biraz da partinin bu süreçteki performansı ile netlik kazanacak. Dış basın ve AK Parti karşısındaki medya bu yeni oluşuma destek verecektir. AK Parti'nin İmamoğlu konusundaki yanlışları Babacan konusunda yapmaması gerek. C H P'de Babacan konusunda ihtiyatlı bir dil kullanacak, rakibimin rakipleri benim dostumdur diyecek. Babacan karşısında AK Parti'nin yanında duracak olan tek parti yine M H P olacaktır. Tabii eğer yeni parti mecliste grup kuracak olursa, parlamentodaki Cumhur İttifakı yanında seçmen nezdinde de matematik dengeleri alt üst edecek, AK Parti ikili ittifaktan üçlü ittifak arayışına yönelecektir. Bu açıdan yeni oluşumu dışlaması kendini C H P, İYİ Parti, H D P üçgeni gibi siyasi anlamda mayınlı bir tarlaya mecbur bırakacaktır. Çevreden edindiğim izlenim yeni oluşum AK Parti ile polemiğe girmeyecek, zarar verme kastıyla bir çıkış yapmayacak. Bu şartlarda AK Parti'den sert eleştiriler gelirse başka siyasi ve sivil aktörler üzerinden AK Parti'ye cevap verilmesini bekleyecekler, nezaket ve sükuneti, mazlumiyeti esas alacaklar. Zaten Babacan'dan kimse böyle bir şey beklemiyor. AK Parti çevrelerinin yeni oluşumla ilgili ümmetin birliğinin tefrikaya kurban edilmesi eleştirisi, Babacan çevresi tarafından AK Parti'nin, Has Parti'nin, Erbakan'ın yeni partisinin ortaya çıkışıyla cevaplanmaya çalışılıyor. Babacan'ın ortaya çıkışı muhtemel siyasi sonuçlarından çok teorik alanda yeni bir tartışma başlattı. Bu tartışma bütün siyasi partilerin tabanlarını ve üst yapılarını ilgilendiriyor. Bu önemli ve bu etki fiili olarak siyasi sonuçlarının ne olacağını zaman bize gösterecek. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Selam ve duayla.